Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün Behlül'le birlikte, Behlül'de benim eski makinamdan var MacBook Air M bir işlemcili. Ben de yeni almış olduğum M dört Pro işlemcili MacBook Pro M dördü bir çıktı alacağız, test yapacağız DaVinci'de. Ortalama yirmi beş dakikalık bir video değil mi?
Yani tam yirmi altı dakika aslında bu video.
yirmi altı dakika. Ortalama boyut neydi?
Ortalama boyut ham videolarla beraber yaklaşık otuz yedi gigabayt.
Tamam. Ekstra şöyle şu şeyi de çıkayım ben. Herhangi bir program açık değil. Sende açık mı?
Bende de açık değil.
Tamamdır. Bir çıktı alacağız. dört K çözünürlük altmış F P S'te. Doğru değil mi?
Evet.
Tamamdır. Aynı anda basıyoruz. Bakalım süreler ne olacak? üç, iki, bir.
Diye düşünüyorum. Evet, bitti. beş kırk dokuz.
beş kırk dokuz.
Dosyanın son hali.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim videoma.
<laughs> Okey. Gayet iyiydi. Ee, ortalama yüzde yirmi bir fark var gibi görünüyor şu an için.
Evet.
Ee, her iki makine arasında da aynı sürede başlattığımızda beş dakika kırk dokuz saniye otuz dört salise farkla, tabii o benim basış hızıma da göre değişmiş olabilir salise. Ee, ortalama bir beş buçuk altı dakika bir fark var. Ee, tam süreleri ve yüzdelik kısmı, işte hangisi hangisinden yüzde olarak daha hızlı çıktı aldı, onu ekrana zaten e, yazacağız. M dört Pro ya da e, M bir MacBook Air ile ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa ve bu tarz içeriklerin devamında gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı izleyip yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.